Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle beraber UNTURNED oynuyoruz. Ev yapacağız. Birinci bölümdeyiz ve birinci sezondayız. Öyle diyelim. İlk sezon gelebilir.
Evet.
Görkem merhaba. Görkem.
Merhaba.
Görkem.
Efendim.
Merhaba de.
Bir dakika.
İyi, ben göreyim onu.
Neyse, Görkem'in işi herhalde uzun sürer, biz başlayalım. Bu bölümde ev yapacağız.
Alo.
Ha, alo Görkem.
Esat.
Efendim. Videodayım he.
Evet geldi. Tamam farkındayım.
Önce şöyle ağaçları bir indirelim.
Ben şu envanterimi bir boşaltmak istiyorum ya.
Efendim?
Şu envanteri bir boşaltayım ben.
Aynen. Ben de öyle yaptım.
İller miller var bende. Bir sürü şeyler var. Buraya koyuyorum bunları.
Abi gökten bir tane araba yağdırsana ya.
Tamam.
Of be, süper. Abi sen testereyle bana biraz odun getirebilir misin?
Ver testleri.
Testereyi mi istiyorsun?
Hı hı. <laughs>
Tamam. Al.
Bu testlerin işi bitmiş.
Aynen. Abi şu beyaz ağaçları kes. Onları değil. Beyaz ağaçları kes. Abi sen arabayla zaten uzaklara gideceksin. Ağaçlara gideceksin. Onun için çağırdık ya arabayı.
Tamam.
Şunlardan bayağı yapalım.
Bir dakika, ben şu oyunun sesini bir kısacağım.
Aynen.
Tamam.
Böyle temellerini atıyoruz. Abi odun bitti ya. Getirebilir misin?
Bir dakika getiriyorum. Şunu da kes. Geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada biz bir ev yapmıştık. Ben map'i kaydetmediğim için ev gitti.
Aynen.
Ve ev güzeldi de yani.
Abi beni görme, eğildim. <laughs> Oh, abi süper indi ya.
Al.
Abi sadece odun topla. Stickleri toplama.
Onlar da gerekli ama pillar falan için.
Gerekli de. Şey ya. Yani bazen yer kaplayabiliyor.
Gerektikçe alırsın. Ben şöyle koyayım mı?
Aynen.
Esat bende garaj... Pardon.
Garaj mı istiyor?
Bende garaj kapısı var. Attım yere.
Güzel. Garajın o şeyini de yaparsak iyi olur. O neydi? Garaj girişi falan gibi bir şey yapabilirsek iyi olur.
Aynen öyle. Ben bir tane chest yapacağım.
Tamam.
Ben...
Ha, şu arabayı şuradan çekek de. Tamam.
Abi evin genişliği iyi mi sence?
İyi ya, çok fazla büyük bir şey yapmaya gerek yok. Yukarı kat çıkacağız ya.
Aynen. Aynen. Abi yankı yapıyor ses.
Benim mi?
Yok tamam, şimdi düzelir herhalde. Hem benim hem senin.
Esat pillarlar hazır.
Tamam. Bir dakika, şunlardan yapalım. Pillar. Sen pillarlara mı taşıyorsun? Tamam.
Hı hı.
Burası iyi. Tamamdır.
Tamam. Pillarlar da hazır. Şimdi ben bir kapı yapayım. Bir dakika, ben yere kapı atmıştım. Heh. Yok. Nerede?
Tamamdır. Abi keşke pencereleri de yapabilsek ya. Neyse. Abi burada şey glass yaz, belki çıkar arama yerine.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu ya? Pardon, Windows yaz, Windows. Windows yaz, belki çıkar.
Windows yazınca da bu çıkıyor.
Ne çıkıyor?
O işte çerçevelik.
Versene bir çıkan şey.
Şundan işte, bundan.
Ha, bundan mı? Neyse. Hani abi sen de öyle koy da. Abi burada daha şey verebilir misin? Adı neydi? Odun. Abi sen en iyisi hileyi yaz. 100 tane odun. 100 tane odun en iyisi.
Bir dakika, ben şunları düşeyim.
Tamam. O da abi videonun da şöyle yavaş yavaş sonlarına gelelim. Süre doluyor çünkü. Sınırı var videonun.
Ne kadar kaldı?
Tamam oldu, evet.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar da şöyle gösterelim. Allah. Heh. Evet arkadaşlar, evimiz böyle. Şimdi bu kadarını yaptık. İlk bölüm bitti. İkinci bölüme geçeceğiz. Birazdan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Esat al.
Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.